Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Cingo serimizden Keyfimizden mi atladık masalına devam ediyorum. Dur bir dakika. Giden arabanın camından keyfimizden mi atlıyoruz herhalde? Böyle bir şey kim bilerek isteyerek yapar ki? Baştan başlayalım. Sizin eve geldiğimde henüz çişimi tutmayı bilmiyordum. Tamam mı? Ne bekliyordunuz ki? Evinize üç aylık bir köpek alacaksınız ve çiş geldiğinde kapıdan çıkıp çişini yapacak. Sonra patilerini temizleyip tekrar e- eve gelecek. Bu ancak filmlerde olur Cango. Ya da rüyanda. Her çişimi yaptığında annen oflayıp pufladı. Yerleri silerek beni bakışlarıyla yedi bitirdi. Tutamıyorum kardeşim, kaslarım çalışmıyor. Konuşabilseydim annenin karşısına geçip sevgili Binnur Gocukoğlu, eğer bir bebeğiniz olsaydı o da çişini tutamayacaktı. Onun da çişini kakasını böyle temizleyecektiniz. Bu bana has bir durum değil. Tüm yavru köpekler çişini tutamaz. Bunun bir eğitim süreci, bir adabı var. Hadi canım, bırak söylenmeyi de sil yerleri. Geçecek bugünler derdim. Ama biliyorsun ki konuşamıyorum. O yüzden çişimi yaparken dik dik annenin yüzüne bakıyordum. Bu onu daha da kızdırıyordu. Ama elimden bir şey gelmiyordu. Cango anla beni, seni bari anla. Sen bari anla beni ya, der gibi. Çiş eğitimim hakkında fikrini beyan etmemiş insan kalmadı. Aşağı mahalledeki bakkal, gazeteyi al, katla. İşeyince poposuna poposuna vur. Böylece ya- yapamamasını gerektiğini öğrenir, dedi, hatırlıyor musun? Neyse ki kimse bu öneriyi ciddiye almadı. Yani senin tuvalet popona mı vurdular sen kardeş? Peki ya senin tuvalet eğitimini böyle mi verdiler Cango? İşeyince gazeteyle popona mı vurdular? Sen kardeş istedin de evlat yerine olmadı mı? Bunlar beni eve, sen evlatlıysan ben neyim Cango? Sen evlatlarısın. Peki sen insansın da ben değil miyim? Öğrendim, zaman içerisinde öğrendim çişimi bahçeye yapmayı ama ilk zamanlar kavrayamamıştım. Koku duyum aşırı gelişmiş, çiş kokusu aldığım anda ben de işemek istiyordum. Mesela sabah kalkıyoruz, sen tuvalete gidiyorsun ya, sen daha sifona basmadan ben o kokuyu alıyordum. Benim de canım işemek istiyordu.
Hemen salıyordum. Sonra baban tuvalete girdiğinde canım tekrar işemek istiyordu. Sonra annem giriyordu ve bir kez daha işiyordum. Benim için de çok zor günlerdi Cango. Bilemezsin. Hatırlıyor musun Nurgül teyzen bebeğiyle gelmişti. Bebeğin bezinden çiş kakaları, çiş kokuları yap- eğiliyordu. Siz kokuyu alamıyorsunuz tabii ama benim için gerçekten çok zordu. Kokuyu aldıkça işedim. Bebeğin bezini değiştirin diye bebeğe doğru havladım. Durdum. Yine de kızdılar. Hatta annen bebeği kıskandı falan dedi. Yahu ben bir köpeğim, niye kıskanayım Nurgül'ün altı çişli bebeğini? Sonra zamanla duruma alıştım. Kaslarım gelişti. Canım yine işemek istiyordu ama kendimi tutabiliyordum. O gün arabada da öyle oldu. Tamam, belki arabaya binmeden önce bahçeye çişimi yapsam yolda çişim gelmezdi. Ama araba görünce aklım başımdan gidiyor benim. Bayılıyorum arabalara. Bizim cins böyledir. Araba görünce peşinden koşar, havlar, gider, tekerleğine falan işer. Böyleyiz. Genlerimizde var böyle. Ben de kendime hakim olamıyorum. O gün evden çıkınca sıkıştığımı anladım ben aslında ama baban arka kapıyı açınca bineyim mi yoksa çişimi mi yapsam bilemedim. Ayrıca arabanın arka koltuğuna deli oluyorum Cango. Sen neyini sevmedin anlamıyorum. Babanın ensesi çok güzel. Hele camı açıp da kafamı dışarı çıkardığımda o rüzgarda dilimi dışarı salıp etrafı izlemek dünyanın en güzel şeyi bence. Ama sanırım çocuklara izin vermiyorlar ve de haklılar çünkü emniyet kemerleriyle oturmak zorundalar. Biz köpekler çok şanslıyız. Neyse işte. Arabanın kapısını açık görünce aklım başımdan gitti. Çişi mişi unutup attım kendimi içeri. Baban camı açsın diye hemen havladım. Kafamı dışarı çıkarıp kendimi rüzgara bıraktım. Ama sonra bir anda sıkıştım. Konuşabilsem beni ilk benzinlikte indirir, indirin canım çok sıkıştım derdim ama diyemedim. O duyduğunuz miyak sesi aslında benzinlik bulun demekti. İkinci miyak ağaç altı da olur demekti. Üçüncüsü ise kurban olayım indirin beni. Ama an- anlamadınız. Ben de kendimi aşağı attım. Riskliydi ama arabaya salsaydım annenin ve babanın gazabına uğrayacaktım, emindim. Kesin bir tehlikedense olası bir tehlikeyi seçmek cesaret ister Cango. Yaz bunu bir kenara. Hadi hoşçakalın. İyi akşamlar.